Selamünaleyküm gençler.
Selam abi.
Buraya Samsun'dan geldiniz sanırım.
Evet abi.
Adımız soyadımız nedir?
Muhammed Öztar, Samsun'da oturuyorum.
Muhammed
Muhammed Öztar, Samsun'da oturuyorum.
Özsar mı?
Öztar, Samsun'da oturuyorum. Askere gideceğim.
Maşallah siz? Evet, bu gülen arkadaşımızın adı nedir? Soyadı?
Arkadaşımın adı da Serkan DVK, Devek. Bu askerliğini yapmış abi.
Evet.
Gelmiş abi. Bu da benden bir yaş büyük abi. Ne yapalım abi, ekmek parası diye çıktık.
Diyorsun. Böyle ilçe ilçe geziyor musunuz siz?
Diğer diğer geziyoruz abi, ne yapalım?
Değil mi? Mesleğiniz esas müzisyenlik mi?
Benim mesleğim asıl davul çalarım.
Gel bakayım.